BlackWrestlerGamer'dan herkese merhabalar. Yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi saldırı sınıfında öğütücü adında bir silahımız var. Hani şu oyundaki oyuncuların neredeyse yarısının elinde olan silahtan. <laughs> Evet, işte o. Onu açmamıza 5 taslak kalmış. Onu gördüm. Bende 4 tane dönüştürme taslağı var. Neydi bu? Evet. İsmini söylüyor mu? Dönüşme taslağı. Evet, tamam. Doğru hatırlamışım. 4 adet dönüşme taslağı var. 8 tane de jeton harcayacağım. Bu kalan 5 taslağı tamamlayıp öğütücü açacağız. Bakalım oyundaki oyuncuların neredeyse yarısının kullandığı bu öğütücüde ne varmış bu kadar? Biz de bir görmüş oluruz. Önce şu 8 jetonu harcayayım. 31 tamam, kaldı 4. Bende de 4 var. Şimdi bu 4'ünü harcıyorum. 32, 33, 34 ve 35. Öğütücü montaya hazır. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Hayırlara vesile olsun inşallah. Oh be, açtım rahatladım ya. Açtım rahatladım ya. Ne varmış bakıp göreceğiz şimdi bu öğütücüde ne varmış. Öğütücü açmadan önce de şey vardı. Yeşim taşı KOG 5 vardı. Yeşim taşı KOG MK6 vardı. Ama bunun zırh delmesi 15 ve ben silahı da genel olarak kullanamadım bir türlü. Öldürme sayım düşük. İsabet %21 yine VL 35'e göre yüksek ama bilmiyorum nasıl olmuş o kadar, anlayamadım. Ama yine de kötü oynadım. Ben bu saldırı sınıfını kullandığım süre boyunca yargıyı kullandım. Biraz pratik yapayım dedim. Baktım herkes tabancayla patır kütür öldürüyor. Dedim ben niye yapmayayım? Ya da ben niye yapamıyorum? Hemen o konuda da çalışmalarımız başladı. Güzel sonuçlar elde ettik. Ama yeterli değil. Hala çalışmaya devam edeceğiz.
Aynen öyle.
Evet, silahımız yargı, tabancamız, makineli tüfeğimiz öğütücü. Evet, daha fazla uzatmadan bir maça girelim bakalım. Neymiş bu öğütücü?
Bu boşlukta da arkadaşlar şunu söyleyeyim. Video hoşunuza giderse lütfen beğeni atmayı unutmayın. Atılan videolar hoşunuza gidiyorsa, kanalı beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Ve bir de düşüncelerinizi yorumlarda da belirtin lütfen. İyi de olsa kötü de olsa, şunu şöyle yapmışsın, hoşuma gitmedi. Ya da burada şöyle bir şey söylemişsin, güzeldi gibisinden yorum yapılmasını da isterim yani. Şimdi tanıdık biri var mı bakalım. Ama bak hepsi yeni bunların, hiç görmedim. Şurada sesler geliyor. Aynen birader şey yap. Geç helikopteri sevk et. Of. Güzel. İlk öldürmemizi yaptık. Öğütücüyle. İkinci öldürmeyi de yaptık. Güzel. Şuradan gideyim. Bir dakika. Siz orada mısınız? Tamam. Ben şuradan arkanızdan geleyim o zaman.
Yapma ya. Zeka küpü seni.
Al tabancayı, hızlı koşalım biraz. Oo, beklemiyordum seni. Allah'tan şarjör değiştiriyordu. Yere bakıyordu. O arada gafil avladık valla. Yukarıdan ER yoğunluğu mu ateş ediyor? Ne yapıyor? Ben bir yukarı çıkayım. Yukarıda sanki birden fazla kişi var gibi geldi. Bak bir tane kıskaç sesi geliyor kulağıma. Bir tane ERG-10 kullanan var. Şuraya bakayım. Çıkıp da arkamızdan vurmasınlar. Burada kimse yok gibi. Vuramıyorum lan. Buradan vurmuyor ki. Heh, şimdi oldu. Devam. 4-0. Bu karşıdakiler biraz da salak geldi.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
Yani o yüzden de öğütücü sanki öf be lan muhteşem silahmış ha diyoruz. Bence siz de böyle düşünüyorsunuz. Ben şahsen öyle diyorum ama karşıdakiler işe yaramaz olduğundan dolayı. Lan ne yapıyorsun oğlum?
Oo, bir dakika. Bak bu o kadar salak değil. Aha. Aha. Sen nereden vurdun beni? Aa bak Rufus. Bu nerede? Şurada bir yerde olması lazımdı.
Burada mı, burada mı?
Heh, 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 heh. Lan gözükmüyor da. Şuraya gitmek şart o zaman. Bu önceki oyunların birinde daha denk gelmişti bana. Buradan çıkmıyor bu adam. Hep burada duruyor. Ya böyle oyun oynanmaz ki güzel kardeşim. Böyle oynadığın oyundan ne biz bir şey anlarız, ne sen bir şey anlarsın. Hop çek öğütücüyü. Bak şimdi burası tehlikeli. Çık oradan. Güzel. Yok mu başka burada? Yardım 100 birine yardım 100 dedi. Kim o yardım 100? Haritadan bakıyorum karşıdan geliyor. Bak şimdi bombayı attım mıydı? Yok yok yok, öğütücü öğütücü öğütücü. Oo, öğütücü. Öğütücü. Sen nesin böyle? Ya yine de VL35'in hakkını yemek istemiyorum. O yüzden VL35 olsa VL35 de aynı şekilde böyle ateş ederdi diye düşünmek istiyorum. Ya şimdi çünkü VL35'te de yaşanmışlıklarımız var. Öyle ha deyip de kalbimden söküp atamam yani. Lan sen ne yapıyorsun oğlum burada ya? Sen ne yapıyorsun burada ya? 8-1, 8-1. Üf. Üf. Göster babayı. Bak sağda göster babayı. Ötücüsünü aldı. Daha MK'miz yok ama. Neyse. O da olur zamanla. Biraz kredi birikirse ben bir iki tane taslak daha alırım ya elimdeki jetonlarla. Şantiye alanı. Sokaklarda kalacağız bak kimle. Ha, şantiye alanı. Karşı takıma yine acaba salaklar mı düşecek? Abi öyle olmasın ya. Biraz bir ya da iki tane. Fazla da abartma. Bir ya da iki tane iyi oynayan ver de. Biraz mücadele ortamı oluşsun. Biraz zorlanalım yani. Önümüze geleni öldürdük önceki maç. Haydi bakayım. Rufus bizde. Halit. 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 Tanıdık geliyor Halit. Sanki Halit'te sağlam para vardı gibi geliyor. Öyle hatırlıyorum.
Of, yardım 89, yardım 100. Bir kişi daha var orada sanki. Öldürdünüz mü onu? Öldürmüşler, tamam. Çek yargıya gidiyoruz. Gerçi oradan adam gidiyor. Ben niye... Bir dakika. Orada ha, yokmuş kimse. Ben bir gideyim kontrol edeyim orayı. Bak gördün mü? İyi ki de kontrol ettik. Bir bomba. Tamam öldü. Güzel. Çok güzel. Nerede? Sağdan mı geliyor? Oo, bunu öldürdüm. Aa, Ali Bey öldüremiyorum seni. Yine öldüremedim lan. Bekle bekle bekle. Aferin oğluma benim. Aferin oğluma. İşte böyle. Bekle dedim mi bekle beni. Şuradan biri çıkacak sanki. Hallettiniz. Bak bomba atıyor. Bak bomba atıyor. Çocuk adam. Sen ne yapıyorsun burada çocuk adam? Öl bakalım çocuk adam. Bırak da yürüyelim. Kaç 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 kaç. Allah be. Öyle geçtik eşeğin ağzına. Dikildik yalı kazığı gibi. Adam vurur tabi. Kafa vuruşu. Ya kim bomba atıyor böyle patır kütür? Al. Al bakayım. Dur şuradasın. Al. Patlamış olması lazımdı. 37 deneyim mi? 37 ne ya? Ya arkadan sıkma işte. Arkadan sıkma güzel kardeşim benim. Biz arkadan geldik mi sana? Sadece bir kere yani. İlk elin günahı olmaz kardeşim ya. Niye bunu bu kadar büyütüyorsun? Bir kere olur. Rufus vurma Rufus. Mountain. Yardım 20 mi? Sen nasıl geldin buraya?
Siz yokken biz vardık la burada. Hiçbiriniz yoktunuz. Biz vardık. Biz vardık.
7-2. Hiç fena değil. Şuradan biri çıkar mı? İçime bir kurt düştü. Ben buraya gideyim de. Çünkü genelde oyuncuları yoğunluğun azaldığı yerlere veriyorlar ama yok, burada kimse çıkmadı. Şu yukarıdaki Rufus duruyorsa tek başına gidip onu öldürelim. Bak orada bir hareketlilik gördüm sanki. Yanlış mı görmüşüm? Doğru görmüşüm. Havanın gözünden kaçmaz.
No, you're not cool.
How about now, Benson?
Ya bak. Tamam gerçi ben de arkasından geldim. Oo lan beni sevk ettiğin yere bak. Adam hemen dibimde. Ya vuramayacağım. Bir mermi yedi ama yetmez. Zırhı sağlam ki bir kere. Hop kafadan vururum. Hop onu ölme. Onu ölme. 22 deneyim. Fena değil. Bir dakika nereden? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çık oradan. Yapma. Yapma oğlum. Yapma oğlum be. Böyle pat diye çıkma. Bak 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 görüyor musun? Çöküyor. Benim adamın ölüsüne ateş ediyor. Gel bakalım sen gel gel. Sen neredesin? Lan. Bu adam sadece beni öldürmeye odaklanmış ya. Kardeşim bu bizim mi? Bizim değil. Hop çekildim. Hop bir bomba salladım. Şuradan geliyorsun. Oraya da salladım. Hop yardım 55. Kim sıktı oğlum yardım 55 diyor bana. Şuradan biri çıkacak. Kazandık mı? 9-7. Şimdi şöyle değerlendirebilirim bunu. VL35 ile oynasaydık böyle oynar mıydık? Yani çok da fark olmazdı bence.
Herkes tabii.
Bu insanlarla birlikte ibadetlerini
9-7 olmaz. 8-7 falan olurdu herhalde. 1-2 öldürme eksik olurdu en fazla. Oo kargaşa. Herkes kargaşaya versin. Kargaşa kargaşa. Şşş. Ya ne var şu şantiye baba baba. 4'e 1. 4'e 1. 4 tane oy vermişler. Peki. Biraz geç olacak ama siz de biraz zaman sonra yanıldığınızı anlayacaksınız. Bukar var. Halit K var. Halit K'yi ben iyi oynuyor diye hatırlıyordum ama pek bir şey yapamadı geçen oyun.
Neredin sen? Ha? Neredin sen?
Yapma yapma yapma. Tam dememin üstüne de yani denk gelmesi.
Yok bir şey yok, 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 bir şey yok.
Burada biri, aha ya Ali mi? Ali mi?
Canı.
Niye yapıyorsun kardeşim sen bunu? Niye böyle arkadan sinsi sinsi yaklaşıyorsun? Var mı kimse?
Kim ateş ediyor? Güzel. Hah, Hasbullah geldi. Şu karşıda birini öldürmüşsünüz. Şimdi siz nereden geleceksiniz o zaman? Marino K. Oh, Alime'yi öldürdüm. Güzel. Bir garip çalışıyor ya bu öğütücü. Patlayıcıyla öldürme çok güzel. Gel gel gel. Hayır be. Hayır be Bukar. Öğütücüye nasıl karşı gelebilirsin? Alime'ye güzel. Halit K. Yardım edemedik maalesef. Mountain iyi oynuyor. Bir dakika. Bak şimdi. Şunu salla. Şunu salla. Heh, çok güzel. Oo, çok kalabalık. Çok. Nasıl? Lan duvarın arkasına geçtim. Nasıl öldürebiliyorsun? Halit K. Halit K. Kapa oğlum hileyi. Kapa oğlum hileyi. Halit K. Biri geliyor. Oo, Vukar. Ne yapıyorsun Vukar? Sessiz sessiz geliyordum ya Vukar. Şuradaydı. Ya abi nasıl ya? Tamam eyvallah, güzel silah, güçlü silah da Lux Eterna. Yani çok da abartmanın alemi yok. İyi, çok şükür. Uzun bir aradan sonra ben aldım. Bak. Hasbinallah, hasbinallah. Allah'ım sen sabır ver. Oğlum nereden sıkıyorsunuz? Aa, Alime, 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 Alime. Ateş edemedim. Bomba al bari. Patlayıcı öldürme yok. Mesela VLA'da sanki şeydi be. Daha stabil gidiyordu mermiler. Bunda sanki dağılıyor gibi. Tamam, bunun atış hızı yüksek. Biliyoruz. Ama yani VLO'da sanki attın mı tutturuyordu gibi. Bunlara dikkatli dikkatli çekeceğiz anlaşılan. Başka? Bir tane daha ver bana. Bir tane daha öldüreyim. Son adamı ben öldüreyim.
Tabii efendim.
Son adamı ben öldüreyim. Şöyle bir bomba sallasam. Heh. Buraya takılacağı tuttu. 6-9. Yani yeterli değil. Yeterli değil.
Ya mesela Mountain bak. Onda da öğütücü var. MK7'nin bir esprisi yok. MK7 lazer ekliyor. Dürbün ekliyor. Özel dürbün. Bu yani. Başka da bir işe yaramıyor. Prestij silahlarda seviye yükseltmek. Hadi kargaşa artık ya. Heh. Şükür. Ama güzel, fena değil ya. Ben sevdim öğütücüyü. Ama tabii ki kimse VL35 aşkımızı öldüremez. En azından bir süre için. Bir süre daha sonuna kadar VLO diyoruz. Katie yeni. Halit K tanıyoruz zaten. Vukar tamam. Mountain. Mountain da yeni gördük de. İşte önceki oyunlardan da yani bir iki oyun oynadık ama. Kim var? Mountain. Mountain. Bir mermi kaldı. Bir mermi daha yesen ölüyorsun ya. Vukar sen nereden vuruyorsun? Sen nereden vuruyorsun? Vukar? Vukar? Gel bakayım bak. Bak. Ben sinir oldum abi bu Vukar'a.
Tamam, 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 sakin. Tamam, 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 tamam.
Aha. Ya Mountain. Sen de sanki bir şey var gibi be. Ha? Hadi kapat.
Abla ben bıraktım o işleri be. Saygılar.
Ben bir şey görmedim. Hadi kapat şu hileyi. Aramızda bunu halledebiliriz. Ya bırakın artık ya. Bırakın. Allah Allah. Hepsi benim üstüme çullanıyor. Lan başka adam yok. Başka adam yok. Başka adam yok oğlum. Başka adam yok lan. Başka adam yok oğlum. Mountain'da hile var.
Yok lan. Yok lan yok.
Bir dakika, ben sağdan geleceğim. Oh! Ne oldu? Ne oldu lan, ne oldu? Sen? Sen? Bekle. Görmedin beni. Görmedin beni. Görmedin beni. Çok güzel. Çok güzel. Bak. Ya bu Vukar şey ya. Korkan teki. Gerçekten keskin nişancılarda bu bir yandan da olması gereken bir özellik. Yani sürekli saklanmak. Ama Mountain bir dur artık ama. Ama bir dur artık yani. Ya koskoca adam kendini korumayabilir herhalde. Sen niye sürekli bu adamı korumaya çalışıyorsun? Hı? Lan bir kafa vuruşu atamadım lan. Lan. Adam önümde. Ne kolsuzum ya. Buradan mı geleceksin ha? Gel bakalım al. Al sana bomba ha. Gel hadi. Al sana bomba gel hadi. Al sana bomba hadi gel hadi. Patladın artık. Yardım 100. Ben öldüremedim ya. Bir bıraksanız adam bombanın üstüne oturacak zaten. Ama yok, illa ben öldüreceğim diyorsunuz. Ya sana hazır değilim, dur hele ya. Patla oğlum. Öldürmedi. Timsah zırhı varken zaten biraz zor hemen ölmesi. Sakın karşıma çıkma. Arkadan gelmem lazımdı. Ya yine de VL'yi özlüyorum ben ya. Tamam, öğütücü de güzel ama yani. VL bir başka ya. Onun tadı ayrı. Nemi Recon and Crim Spotter nerede ya? Sen benim canımı çok sıkmaya başladın ha. Bak bunda hile var zaten.
Ben bir şey yapmadım. Ben niye suçlanıyorum ki ya? Kuzey ne oluyor ya kardeşim? Allah'ınızı severseniz ben niye suçlanıyorum abi?
Real Nisha. Bunda garanti yani. Net.
Ben bir şey yapmadım abi.
Öyle sinsi sinsi gelme. Neredesin? Ha, öldürdün mü sen? Tamam.
Karışma. Bende.
Bu karda hep arkalıyor. Karşıdan çıkmaya yetmiyor tabi. Cesareti yok.
7-18 vallahi var ya. Of, ecel tere döktüm ha. Mountain geliyor bir yandan. Vukar arkalıyor bir yandan. Ya bu ya daha sana ne gerek? Bu ikisiyle biz zaten zar zor baş ediyorduk. Daha bu senin gelmene ne gerek vardı yani? Evet, neyse. Bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası gelecek. Takipte kalın. Hoşça kalın.